Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden, her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.